Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Sana ben sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Sana ben sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicik. Sana ben hadi gel süt vereyim.
Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ot ister. Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ot ister. Hadi gel, hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel, hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Hadi gel, hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel, hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim.
Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Sana ben sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Sana ben sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicik. Sana ben hadi gel süt vereyim.
Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim.
Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Sana ben sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Sana ben sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicik. Sana ben hadi gel süt vereyim.
Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ot ister. Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim.
Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Sana ben sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Sana ben sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicik. Sana ben hadi gel süt vereyim.
Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim.
Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Sana ben sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Sana ben sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicik. Sana ben hadi gel süt vereyim.
Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ot ister. Eşeğim ai ai der, eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim.
Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Sana ben sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Sana ben sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicik. Sana ben hadi gel süt vereyim.
Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim.
Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Tavuğum gıt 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 der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim.